Evet arkadaşlar, midye uzun zamandır biliyorsunuz ki gündemde olan bir konu. Şu sıralar herkes midyelerle alakalı birçok video yaptı. Dedim ki midye ile alakalı bir bilgilendirme videosu ilgi çekeceğini düşündüm. Midye alanında uzmanlaşmış, bu alanda iş yapan birini getirttim sizin için ve bir sürü de sağ olsun midye getirdi bize, daha canlı canlı, taptaze. Sizinle bugün midye dolma nasıl yapılır, bir midye nasıl yetişir, yapılış aşamaları, işleniş aşamaları neler, bunları konuşacağız. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar midye bivalvia yani çift kabuklular sınıfından bir yumuşakça bir deniz canlısı. Filtrasyon yaparak beslenir. Yani ne demek filtrasyon yaparak beslenir? Sifon adını verdiğimiz giriş ve çıkış bölümleri var midyenin. Suyu bir tarafından alır ve deniz suyunun içerisindeki plankton dediğimiz besin maddelerini vücuduna alır ve diğer taraftan dışarı atar. Suyun içerisindeki besini de vücudunda depolar. Bu şekilde beslenir. Elimde gördüğünüz gibi iki tarafında kabuk bulunan, kabuğunu sıkıca kapatmış. Şu anda canlı bir midye bu. Bunu nasıl açacağız? Bu midyenin şu kısmında bir tane kası bulunur. Bu kasına ulaşarak kası keseceğiz ve midyenin kabuğunu serbest bırakmasını sağlayacağız. Şu üst kısımdan da girilebilir içeriye veya hafif kabuğunu böyle kastırarak arada bıçak için bir boşluk yaratıp şuradan da girdikten sonra şuradaki kası kestim. Bakın kabuğunu bıraktı. Canlı midye dediğimiz şey tam olarak bu. İki kabuğunda eti var. Ortasında midye tutunarak yaşayan bir canlı. Midye kabuk yapısına kavuştuğu andan itibaren sakal adını verdiğimiz şu ipliksi yapıyla birlikte kayalara, gemilerin alt kısmına, her yere tutunma potansiyeline sahip, iskele ayaklarına tutunarak yaşayan ve bulunduğu yerde hayatını idame ettiren bir canlı.
Bu canlı nasıl yetiştiriliyor? Sofralarımıza kadar nasıl getirtiliyor?
Şimdi Türkiye'de çok ciddi miktarlarda midye tüketiliyor. Aktif çiftliklerin sayısı da yani 3-5 tane. Tüketimle çiftlik üretimini kıyasladığımız zaman Türkiye'de tüketilen midyenin %99'undan daha fazlası denetimsiz koşullarda ve kaçak olarak sofranıza ulaşabiliyor. Bu da tabii sağlık açısından büyük bir risk doğuruyor. Neden? Çünkü dedik ki filtrasyon canlısıdır. Yani midyenin içinde bulunduğu deniz suyu çok önemlidir. Sizin sofranıza gelen midye liman yakınlarından, sanayi atıklarının olduğu bölgelerden, deniz suyunun kirli olduğu, toksik elementler içerdiği yerlerden, bakteri oranlarının yüksek olduğu yerlerden çıkarılıp getirilmişse midye haliyle bu suyla beslendiği için vücudunda belirli değerler yüksek çıkıyor.
Bu konuda çiftliklerde sürekli bakanlık denetimi var. Ne yapıyor bakanlık? Her hafta geliyor deniz suyundan ve üründen numuneler alıp kendi laboratuvarlarına teste gönderiyor. Burada E. coli, salmonella, bazı ağır metaller, kimyasal bazı içeriklerin değerlerine bakıyorlar. Bunların sağlık açısından izin verilen belli eşik değerleri var. Bu değerlerin üzerine çıktığınız zaman satışınız kısıtlanıyor. Belli bir seviyeden sonra tamamen iptal edilebiliyor. Değerleri düşürmeniz için ürünü belli bir arındırma merkezinde arıtmanız gerekiyor. Bu midyenin yani açık ortamda sürekli bakteri üretmeye müsait bir canlı. Bu bakteri miktarlarını arındırma merkezlerinde UV filtrasyondan, belli dezenfeksiyondan geçirilmiş su içerisinde düşürüyorsunuz ve ondan sonra satışına izin veriliyor. Örneğin siz bunu ağır metal içeren bir yerden topladığınızda özellikle civa ve kadmiyumu vücudunda depolayan bir canlı olduğu için bu da hamileler açısından özellikle büyük riskler taşıyor. Sağlık açısından büyük riskler taşıyor. Çok miktarda tüketildiği zaman.
Biz bir midyenin kaçak yerden mi yoksa denetimli bir yerden olduğunu nasıl anlayacağız?
Kaynağı belli midye tüketmeye çalışacaksınız. Kaynağını bilmiyorsanız nereden geldiğini, nereden çıkarıldığını midyenin, bunun raporlarını, belgelerini, çeşitli belgeleri var. Bunları size sağlayamıyorsa midyeyi yediğiniz yer, yenilmemesini tavsiye ediyorum ben. Niye? Çünkü midyenin nereden çıkarıldığı konusunda hiçbir fikriniz yoksa her türlü riski içerebilir bu canlı. Ama mesela İstanbul'da bunu gerçekten çok temiz yaptığını bildiğim, mutfağından son tüketiciye ulaştırana kadar her aşamasına çok büyük özen gösterdiğini ve sadece denetimli yerlerden ürün aldığını bildiğim midyeciler var. Zaten onları siz biliyorsunuzdur. Bayağı da popüler.
Kova gibi kova, midye gibi midye.
Peki bu midyeler abi çiftliklerde nasıl toplanıyor? Nasıl yetiştiriliyor? Balıklar gibi kafeslerin içinde mi falan mı yetiştiriliyor?
Bazı yöntemler var bu işin tekniğiyle ilgili. Kafeslerde de yapanlar var. İspanya'da sal sistemi kullanılıyor. Yani denizin üstündeki salların altında özel tekniklerle üretiliyor ya da halat sistemiyle üretiliyor. Halatlara tutunarak yetişiyor bu canlılar. Midye üretimi demek midyenin üremesi ve beslenmesi için en uygun koşulları midyeye hazırlamak demek. Yani denizin üzerine yerleştirdiğiniz halatlarda yetişiyor. Kabaca böyle söyleyeyim. Bunun makinaları var. Makinalarla hasat ediliyor. Yıkama işleminden bir ön yıkama, temizleme, üzerindeki bazı organizmalardan arındırma işlemi yapılıyor. Ondan sonra eğer çiftlik A sınıfı bir çiftlikse direkt sofranıza ulaşıyor. B sınıfıysa bir arındırma merkezinde işlemden geçerek sofranıza ulaşıyor.
Midyelerin üzerinde belirli beyazlıklar görüyoruz. Bunlar ne oluyor peki?
Bunlar her zaman olmak zorunda değil. Bu da bir deniz canlısı. Kekamoz diyoruz buna biz. Bu da aslında bir tür deniz canlısı. Bu çok yaygın olursa problem olabilir görsel açıdan ama sağlık açısından bir risk arz etmiyor. Bazı dönemlerde mevsimsel olabiliyor. Hiç olmayabilir.
Peki abi bu midye dolmalar nasıl yapılıyor?
Şimdi midye dolma tabii çok özel bir besin. İçindeki etinin lezzetini de yani hiç denemeyenler denemekten korkmasın, çekinmesin. Çok böyle rahatsız edici falan bir tadı yok. Çok lezzetli bir tadı var. Pirinç ve çeşitli baharatlarla lezzetlendirildiğinde limonla beraber harika bir yiyeceğe dönüşüyor. Yani yapılış aşamalarını ben size göstereyim. Ondan önce kısaca nasıl temizlememiz gerektiğini göstereyim. Şimdi bu bir çiftlik midyesi. Bu aslında bize belirli bir makina yıkamasından geçmiş. Üzerindeki yani ne oluyor işte burada sakallar daha yoğun oluyor falan üzerinde. Bunlardan ayrılmış, yıkamadan geçmiş, temizlenmiş halde geldi bize. Ama biz bunu hemen bir yine ilaveten bir yıkama işleminden geçireceğiz burada. Bunu yapmanın en kolay yolu. Şimdi ben bu evyeyi iyice temizledim işleme başlamadan önce. Bura geniş olduğu için burada rahat oluyor. Bunun makinasının yıkama prensibi de budur. Çamaşır makinası mantığı gibi düşünün. Bunu böyle hafif sulu olarak sürekli karıştırarak kabuğunun birbirine sürterek iyice bu üzerindeki sakal gibi veya işte bu kekamoz gibi şeylerden mümkün olduğunca kurtulmasını sağlayacağız. Bu pis su değil bu arada, yani bu su biraz bulanık görünüyor ama bu midye nasıl canlı kalıyor suyun dışında? İçerisinde suyu hapsederek kalıyor. Bu midyenin içinde hapsettiği suyu dışarıya salıyor, sürekli olarak su atıyor. Şimdi ben bunu 2 veya 3 çevrim yıkamadan geçirdiğim zaman bu su iyice berrak bir hal alacak.
We'll ever trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left.
Şimdi her yemekte olduğu gibi midye dolmanın da çeşit çeşit tarifini uygulayabilirsiniz. Damak zevkinize göre içine her şeyi koyabilirsiniz. Ama biz genel olarak sokakta yediğiniz midye nasılsa ona yakın bir şey yapmaya çalışacağız.
We'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet arkadaşlar, midyede en korkmayacağınız içerik yağ ve karabiber. Yağı bolca koyun. Yani ben göz kararı koyuyorum ama kabaca yani yaklaşık 300 midye için 2 su bardağı yağ koyun. Evet, soğanlarımız kavruldu güzelce. Şimdi pirincimi ekleyeceğim. Pirincimi de biraz kavurduktan sonra baharatlarını ekleyip suyunu vereceğim.
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
Şimdi midyenin en temel baharatı karabiber. Biz sokak midyesi tarzı yapmak istediğimiz için karabiber ve yeni bahar koyacağız. Bazıları yeni bahar da koymuyor. Karabiberi de bol atmaktan çekinmeyin. Ben şimdi 4 bardak pirince 1 yemek kaşığı karabiber koyacağım.
Yine onun 3'te 2'si kadar da yeni bahar ekliyorum. Bir miktar da tuz ekleyeceğim. Şimdi bunları güzelce karıştırdıktan sonra suyunu ekleyeceğim. Evet, suyumu da ekledim. Bunun ölçüsü genelde pirinç pilavı nasıl yapıyoruz? Yaklaşık 1'e 2 ölçüyle yapıyoruz. Bunun da ölçüsünü 1'e 1,5, yani ne kadar pirinç koyduysanız 1,5 katı kadar su. 1 bardak pirince 1,5 bardak su. Normal pirinç pilavı ölçüsü 1'e 2 ya. Kalan o yarım ölçüyü de pişirme suyuna koyacağımız için pilav ölçüsünü tamamlamış oluyoruz. Yalnız bu biraz baharatlı yoğun bir karışım olduğu için pirinç pilavından daha çabuk tutabilir altı. O yüzden arada bir karıştırmak gerekiyor bunu. Arkadaşlar bir yandan midyeyi açmaya başlayacağız. Şimdi normalde eğer bir yerden canlı midye bulursanız şu şekilde kabuğu açık olanları ölü olabilir. Bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Nasıl kontrol edeceğiz? Soğuk suya az bir miktar tuttuğumuz zaman kendiliğinden kapanıyorsa, bakın gördüğünüz gibi kapandı. Bu halen canlı. Bu şekilde kapanmayanı, kabuğu böyle direnç göstereni direkt ayırın ve atın.
Pilavımızı hazırladık şu anda. Midyenin içi hazır.
Şimdi bunu doldururken ne çok tepeleme dolduruyoruz çünkü biraz daha şişme payı var bunun, ne de çok az koyuyoruz. Şu ortasındaki şu boşluğa serbest şekilde böyle düzeltme falan yapmadan, şöyle bastırmadan, herhangi bir seviye yapmadan şu şekilde bırakıp kapatıyoruz. Piştikçe bu et kendini toplayacak, bohça gibi pilavı ortasına saracak. Pilavını çok fazla koyarsanız midyenin tadına çok varamazsınız. Pilavla doymayın. Yarım ölçüyü de pişirme suyu olarak ekliyorum. Bir bardak yeterli bir tencereye. Üzerini yağlı kağıtla kapatıyorum. 20 dakika pişecek bu.
Ve midyemiz hazır. Evet arkadaşlar, midyeler temizlenip içi doldurulduktan sonra son halini aldı. Yorumlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, afiyetle.